Gökte uçan teyyare dilom, selam söyle o yâre. Ben kendime yar buldum dilom, bulsun kendine çare. Ben kendime yar buldum dilom, bulsun kendine çare. Gel gidelim güllere dilom, vermem seni ellere. Gel gidelim güllere dilom, vermem seni ellere. Gökte uçan seyyare dilom, selam söyle o yâre. Ben kendime yar buldum dilom, bulsun kendine çare. Ben kendime yar buldum dilom, bulsun kendine çare. Gel gidelim güllere dilom, vermem seni ellere. Gel gidelim güllere dilom, vermem seni ellere.
Mehmet abi! Mehmet abi! Gel, gel!
Ne var Fatmacık?
Zeynep ablam seni bekliyor.
Nerede?
Tepede, ağacın yanında.
Olur, sen git, ben geliyorum.
Biliyor musun, yanımda sen olunca vakit çabuk geçiyor.
Günler çok kısa.
Günler değil, ömür çok kısa.
Zeynep, Zeynep!
Buyur ağabey.
Ben bugün öğle yemeğine gelmeyeceğim, anneme söylersin.
Peki ağabey.
Yenge mi diyek?
Ya ne diyecektin?
Ee, şey ağam, belki...
Belki de ne?
Zeynep'i sana vermezlerse demek ister de.
Vay kurban, Hasan ağana, bu havalide kız vermeyecek var mı?
Heh. Senin arabana taş koyan ezilir ağam.
<laughs> Aferin be Partal! Kırk yılda bir söz ettin ama tam yerinde ettin be! <laughs>
Tamam mı Mehmet'im? Firdevs'i abim Kazım'a vereceksin, değil mi?
Vallahi bilmem ki. Ben de isterim. Kazım iyi çocuktur. Ama malum ya, Firdevs'in de fikrini almak gerek. Hem sonra askerliğini yapmadı ki. Askerliğini yapsın daha sonra.
Ama abim evlenmeden biz de evlenemeyiz. Çünkü Kazım benim hem büyüğüm, hem de benim boşluğumu hissettirmeyecek bir gelinin eve girmesi lazım. Annem epey yaşlandı biliyorsun.
Bir düşüneyim hele.
Abim bir hedese, bütün dünyalar benim olurdu. İyi çocuktur Mehmet. Ama bir de aksiliği tutarsa, o zaman...
Abim he demezse biz de kaçarız.
Sahi mi? Kaçar mısın Firdevs?
İstediğin zaman. İstersen şimdi. İstersen yarın.
Sen münasip gördükten sonra ben ne diyeyim oğlum? Hasan'dan daha iyisine verecek değiliz ha.
Bir de kendisine soralım mı?
Acele etme, ben başka zaman yoklarım ağzına evladım.
Neler düşünüyorsun oğul, erkek keder götürmez. Kederlendiğin bir şey varsa söyle de biz de bilelim.
Arada ölüm yok, zulüm yok. Abim tek başına koca evin işini döndürüyor. Kolay mı? Yorgun o, yorgun.
Öyleyse biraz da yoğurt yesin.
Bak kızım, abin Kazım'la buluştuğunu haber almış. İyi hoş çocuktur ama daha askerliği var diyor. Eh, o da haklı.
Firdevs, sen önden git. İkimizi bir arada görürlerse iyi olmaz.
Peki. Bekletme olur mu?
Ben sana yetişirim, hadi.